Biz geçen yıl yine bu zamanlarda Silivri Belediyesi'nin 2025 tahmini bütçesini konuşurken ne demiştik? Bu uygulanması neticesi bütçe açığı vereceği şimdiden aşikar, yani ayakları yere basmayan bir bütçedir demiştik. Ve maalesef de dediğimiz oldu. Ne oldu? İcra takipleriyle muhatap bir hale gelen, esnafa, müteahhide para ödeyemeyen ama en önemlisi çalışanın ikramiyesini dahi ödeyemeyen bir belediye ile karşı karşıya kaldık. Bakın, Silivri Belediyesi'nin şu andaki mali tablosu, kurum ve firmalara belediyemizin vadesi geçmiş borçları şunlar. Yaklaşık 43 milyon vergi borcu. Vergi borcu olmayan bir belediyeden Silivri Belediyesi'nin geldiği nokta. Yaklaşık 975 milyon firmalara vadesi geçmiş borçları. Yine 170 milyon civarı İller Bankası ve özel bankalara borcu. 6,5 milyon SGK borcu. Tabi burada Ezgi AŞ'nin SGK borcu yer almıyor. Esas borç miktarı SGK'nın Ezgi AŞ'de. Ezgi AŞ'nin SGK borcunu da Sayın Başkanımız bize açıklar diye düşünüyorum. Bakın, bu borçlara rağmen belediyemizin İller Bankası kesintisi oranı Nisan 2024 Nisan 2025 arası %26.3. Yani ödememişiz borcumuzu ama kesinti miktarı %26.3. Sayın Başkan'ın dediği gibi %40 değil. Bunu daha evvel de meclislerde dile getirmiştik ama kendisi %40 demekte ısrar ediyor. Yapılandırılan borçlar 75 milyon 708 bin. Toplam borç miktarı Silivri Belediyesi şu anda vadesi geçmiş borç miktarı 1 milyar 271 milyon. Evet, tabii bu borçlara ek 6 aydır ödenmeyen çalışanların ikramiye alacaklarını da eklemek gerekiyor. Evet, manzara ortada. Demek ki 2025 bütçesiyle gelinen durum bu. 2025 bütçesinin başarılı bir bütçe olarak tanımlanması neredeyse imkansız. Peki bu kadar borcu olan belediye bu geçtiğimiz dönemde tasarruf etmiş miydi dersiniz? Hepimizin bizzat gördüğü üzere vergisini ödemeyen, esnafına müteahhide para ödemeyen, hatta çalışan ikramiye ödemeyen belediyemiz ne yaptı bu süreçte? Belediyemiz bol bol konser düzenledi.